Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Lounge arabasını hep beraber inceleyeceğiz. Buna nazaran Türkiye genelinde şok kampanyaların bulunduğu bir ortamda hangi arabayı alabiliriz, hangi arabayı tavsiye ederiz? Bizim arabamız Fiat Egea. Ben bunun hakkında konuşacağım. İndirimi, kampanyası, yüzde kaç değerlere sahip, bunlardan bahsedeceğiz. Videomuzda bunlardan bahsedeceğim. Artı bu arabanın yakıt tüketimi tavsiye eder miyiz? Bunlara değineceğim. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de haberdar olabilirsiniz. Yeni bir kanalımız, tecrübe sahibi olacağız gitgide. Videolarımızı güzelleştireceğiz. Abonelikler bizler için değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz araba 2023 model, Kasım ayı çıkışlı bir araba. Fiat Egea'nın full paket arabalarından bir tanesi arkadaşlar bu. Başlangıç paketi ve orta paket grubunda değil bu araç. Full paket. Ben bunu aldıktan sonra da Limited versiyonunu fark ettim. Daha öncesinden bilmiyordum. Limited da bunun üst versiyonu arkadaşlar. Fakat gerek var mı? Bence yani fiyat bandı olarak bu daha mantıklı. Çünkü Limited'da buna değineyim madem söyledik. Şu iç göğüslüğü arkadaşlar şey oluyor Limited'ın. Turuncumsu bir renke, şu göğüslük kısmı turuncumsu bir renk sahibi oluyor. Ve koltuklar deri, fakat derinin de böyle turuncumsu renk tonajlarını uyarlayıp vermişler sizlere. Bu gibi durumlar Limited versiyonunda mevcut. Şimdi ben kampanya dahilindeki fiyatlara değineceğim ve sonrasında da videonu tavsiye eder miyiz, yakıt tüketimi ne kadar, bunlara değineceğim. Arabayı geniş açılardan çekiyorum ki birazcık daha fikir sahibi olun diye. Arkadaşlar kampanya dahilindeki fiyatlar Fiat Egea 1.4 motorlarında atmosferik benzinli seçeneklerinde mevcut. Ben en son gittiğimde durum bu şekildeydi. Bir ay kadar önce gittim ben ve şu anda satış fiyatı 969.000 TL olarak geçiyor. Fakat kampanya dahilinde nakit fiyatıyla alırsanız 800.000 TL'ye 1.4 Easy, Cross ve Urban demişim, Cross ve sedan seçeneklerinde Fiat Egea arabasını alabilirsiniz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi Fiat Egea'nın kampanyalı fiyatı 1.4 atmosferik motor seçeneğiyle sedan ve cross modellerinde geçerli. 1.3 Multijet Easy'de var mıdır bilmiyorum fakat sadece Easy paketlerinde bu indirim mevcut. Urban ve Lounge paketlerinde indirim mevcut değil. Yani bu görmüş olduğunuz araba indirim dahilinde satın olan paket olan bir araç değil. Kedimiz de yandan geçiyor, kameraya yansıdı. İndirim dahilinde olan bir araç değil. Fakat ben bunu görsel açıdan göstermek maksadıyla çekiyorum ve yakıt tüketimleri zaten aşağı yukarı aynıdır. Fakat bu çelik jant artı tonaj ağırlık olarak biraz fazla olduğu için yakıt tüketimi bir tık daha artabilir Easy'ye göre. Bu Lounge işte çelik jantıdır, lastik ebatları vesaire büyüdüğü için iç ve dış aksamında da bir tık farklılıklar meydana geliyor. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bilmeden farklı yorumlar yapabiliyor. Satın alacak olan arkadaşlara da yanlış bir mesaj olmuş olur. Şimdi fiyatları tam olarak aklımda değil. Ben örnek maksadıyla vereceğim. 1.4, 1.6, 1.3 motor seçenekleri hepsinde aynı fiyatlar geçerli. Bu söyleyeceğim rakamlarda. 1.4'ten ele alırsak 1.4 Easy 9000 liraysa 1.4 Lounge paket araba 1 milyon 50 bin lira gibi bir fiyatı mevcut. 150 bin lira ekstra biraz daha fark vererek dolu dolu bir araba alabilirsiniz. Yani 2024 yılındayız. Çelik jant olması, double ekran olması, hayalet ekran olması, işte 6 airbag'in olması. Yani şimdi Easy'de 2 airbag var, Lounge'da 6 airbag var. Easy'de 2 stereo hoparlör var. Lounge'da 6 stereo hoparlör var. İşte geri görüş kamerası, park sensörleri, koltuk ısıtması, kör nokta uyarı sistemi, işte kablosuz şarj, Apple CarPlay, Android CarPlay gibi, Android Auto gibi seçenekler gerçekten bu noktada bir tık daha elverişli. Yani 100-150 bin lira çok büyük bir fark değil. Yani kullanıcı olan arkadaşlar için söylüyorum ben bunu. 150 bin lira fark verip ben olsam Lounge paket bir araba tercih ederim gibisinden yorumlayayım. Bu arabamız Lounge paket. Çelik jantımız mevcut. Elmas kesim alaşımda 17 inç çelik jantlarımız mevcut. Ve fiyat performans segmentinde 2023, 2020, 24 yılına kadar en büyük bagaj kapasitesi Fiat Egea grubunda. Fiat Egea'nın bagaj kapasitesi 520 litre arkadaşlar. Gerçekten geniş bir bagaj kapasitesi var. Ben bunu koydum. Bagaj havuzu aldım. Stepnesi bagaj havuzunun altında. 1.4 motor seçeneklerinde simit LPG tankını buraya takıyorlar. Yani bagaj stepneyi kaldırıp buraya koyuyorlar. Tavsiye eder miyim? Şimdi şöyle ona da değineyim madem buraya kadar geldik. Şöyle bir husus var arkadaşlar. Şimdi 1.4 satın aldınız. Ona da değineyim. 1.4 motor seçeneklerinde satın aldıktan sonra bence LPG gerek yok gibi. Bir de içten bir görüntü verelim. İçine de bir girelim. Şöyle. Ona da değineceğiz. İçi bir tık karanlık olabilir. Şöyle geniş açıyla bir alalım içini, genişliğini. Diğer taraftan çeksek sanki daha mantıklı gibi.
Bu arada Fiat logomuz arka tarafta hala aynı. 2015'ten sonraki bütün logolar bu şekilde. Bunun değişmesini beklerdim. Daha güzel bir görsel konsept sunmasını beklerdim. Sanki arabanın şu kısımda böyle bir çizik gibi bir şey var gibi geliyor ama göz yanılması gibi bir şey herhalde. Öyle bir şey sezimliyorum sanki. Değilmiş. Araba arkadaşlar, ben biraz takıntılıyımdır. Dikkat ederim. Temiz olduğu için de çoğu ufak tefek şeyler göze batıyor. 1.4 LPG benzin konusuna biraz hızlı geçiş yaptık. Onu bir değineyim ben. Şimdi şöyle, bazı arkadaşlar 1.4 alıyorlar. Çok yakıyor gibisinden LPG'ye geçiriyor arabayı. Günümüz şartıyla bahsediyorum. Daha öncesini bilemem. 2024 yılında bir LPG takım ücreti 40 bin lira. Minimum 30'dur. 50 bin liraya kadar yolu vardır tahminimce. Ama 40 bin lira ortalama bir fiyat alabilirsiniz. Yani bence bunun yakıtı siz kullandığınız süre boyunca hesapladığınızda çok da fark atmaz. Hem de motorunuzu sıfır bir motoru yormamış olursunuz. LPG takmak, taktırmak ilk etapta bence mantıksız gibi geliyor. Tabi tercihler, zevkler, renkler farklıdır. Bu arabayı seven de olur, sevmeyen de olur. Benim yorumlarım sadece geniş kapsamlı balina kasa satın alabileceğiniz fiyat performans araçlarından bence en güzelinden bir tanesi. Başlangıç paketi, yani güzel bir araba. Daha sonrasında büyütmek isterseniz tabi. Ama şunu tavsiye edeyim ben sizlere. Örnek veriyorum, bu arabanın 1.6'sı da var. Hızlı gidiyor, kaçıyor, güzel. Tabii ki 1.6 dizel. Torku da yüksek. Güzel. Bu arabalar 1 milyon 1.5 milyona kadar Egea'nın var 1.6 motor seçeneğinde. Şu görmüş olduğunuz araba 1.4 arkadaşlar. 1.6 kasası bunun 1.5 milyona kadar dayanmış. Ben bunu satın aldığımda aşağı yukarı 800 ila 900 bin lira bir fiyat bandındaydı. Şu anda bunun sıfırı 1 milyon 60 bin lira falan. Bu ayın, şu an hangi aydayız? Ağustos ayının güncel verisini tam bilemiyorum. Ne kadar bir artış yaparlar. Genellikle 50 bin ila 100 bin TL bandında bir artış oluyor. Bunu bilemiyorum fakat 1,5 milyona 1.6 dizel Fiat Egea alınır mı? Alınmaz mı? Orası da bir muamma. Neden diye sorarsanız yani 1 milyona belki ama 1,5 milyon da büyük bir para. 0 1,5 milyon verip de 1.6 dizel almak benim şahsi görüşüm biraz daha mantık dışına çıkıyor gibi.
Tabi dediğim gibi zevkler, renkler farklıdır. Ama 1.6 motor seçeneğinde fiyat büyüdükçe bu paket seçeneğinde ben gereksiz buluyorum. Kendi şahsi fikrim. Onu alacağıma üstüne bir 200-300'e atıp bir Mercedes, BMW veya Passat'ın yeni kasaları daha mantıklı, makul gibi geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Niye diye sorarsanız yani BMW'nin 3 kasaları, yeni kasalar 320'ler 2 milyon bandında gibi fiyatı var. Audi A3'ler 1.8 milyon, 9 milyon, 2 milyon bandında. Bir Fiat Egea'nın 1.6'sı da 1.5 milyon bandında. Bu arada şeyden bahsediyorum. Lounge paketini alırsanız da 1.650 bin, yani 1 milyon 650 bin lira gibi bir fiyatı var. Yorumlarım bu şekildeydi. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea 2023 model Launch arabasının içerisindeyiz. Daha önceden yaşamış olduğum bir kronik problem vardı. Onun için bu videoyu yaptık. Onun için bu videoda bu problemi anlatacağım. Hem de içten bir sürüş keyfi sunacağız sizlere arkadaşlar. Şimdi şöyle hızımız 12-13 gibi gidiyor. 10. Örnek veriyorum, ben hızımı yokuş yukarı çıkarken 15'te veya yokuş aşağı inerken 15'te attığım zaman debriyaja bastığım anda şöyle şıngırtı sesine benzer bir ses geliyor. Hava çok sıcak, klima açık, camlar kapalı, bu yüzden siz almıyorsunuz bu sesi. Bunun da bir problem olduğunu düşünerek, normalde gelmez bu, gerçekten bir problem olduğunu düşündüğüm için ben gittim Fiat'ın yetkili servisine, randevu aldım, gösterdim arkadaşlar. Bu durumun bende olduğunu, böyle bir şey nasıl olur gibisinden bunu söylemek açısıyla ben Fiat'ın yetkili servisine gittim arkadaşlar. Durumu izah ettim, anlattım. Ve yetkili serviste bu videonun sonuna doğru bu videoyu koyacağım. Büyük ihtimalle ya 5. dakikadan ya 10. dakikadan itibaren bu şey başlar. Ona dikkat ederek bakabilirsiniz eğer. Oradaki ustayla görüştüm. Usta aldı arabayı sürdü. Baktı. Dedi ki bu dedi problem dedi sıkıntı yaratacak bir problem değil. Ne için? Motor havuzu genişmiş bu arabaların. Özellikle Fiat Egea 1.4 ve 1.3 paketlerinde arkadaşlar motor havuzu geniş olduğu için arabada bu sesi yapabiliyormuş. Bununla alakalı da oradan elimize yazılı bir kağıt ve video çekimlerini yaptık. Zaten ben video çekeceğimi söyledim kendilerine. Videoyu da çektik arkadaşlar. Ve oradan elimizde bir belge olması maksadıyla, lan o ağaç neydi öyle? <laughs> Elimizde bir belge olması maksadıyla arkadaşlar durumu bu şekilde kapattık. Şimdi şöyle şunu söyleyeyim sizlere. Motorunda eğer bu problemi yaşayan arkadaşlar varsa eğer, motorunda şıngırt sesine benzer bir problem var. Fiat Egea'ların biraz sert girdim. Bu problem değil. Bu olağan bir şeymiş ve 10 kilometre, 5 kilometre, 15 kilometreden sonra bu sorun çözülüyor arkadaşlar. Hepinizin bilgisi olsun inşallah. Arabamız 2023 model launch paket bir araba. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki sürekli abone istiyor. Öyle bir şey kesinlikle yok. Size hoşunuza giderse olabilirsiniz. Gitmezse niye olasınız? Benim tek isteğim, kanalımız küçük olduğu için biraz abone ihtiyacımız var. Bu abonelikler de benim için bir rica maksadıyla, yani sizlerden bir rica maksadıyla arkadaşlar istiyorum. Arabamız 2023 model launch paket bir araba. Full artı full bir araba. Tek eksiği sunroof arkadaşlar. Sunroof yok. Double ekranımız, hayalet ekranımız. Çok çeşitli arkadaşlar, işte otomatik klimadır. Arabanın direksiyon simidi deri, vites topuzu deri. Bunlar tabi basit şeyler de Easy ve Urban'dan ayıran özelliklerinden bahsediyorum arkadaşlar ben size. Bu gibi özelliklerimiz bu arabada mevcut. Hem de bu arabada şu an bir sürüş keyfi yaşıyoruz sizlerle beraber. Videoda da bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ben videoyu biraz daha uzatmak maksadıyla şöyle ilerleyelim, içlere doğru gidelim, hem de arabanın durumundan biraz bahsedeyim. Arabayı tavsiye eder miyiz arkadaşlar? Ben arabayı gerçekten tavsiye ederim. Araba güzel, temiz, hoş, konfor olsun, genişlik anlamında olsun, beni tatmin eden bir araba. Ve biz bu arabayı aile aracı olarak kullanıyoruz. Bireysel alsaydım eğer farklı türde arabaları tercih ederdim. Fakat aile arabası olarak bu araba gerçekten bizim için mantıklı bir arabaydı. Biz de bu arabayı düşündük ve aldık arkadaşlar. Arabadan şunları söyleyebilirim sizlere. Daha sonrasında almış olduğumuz süre boyunca herhangi bir problem yaşamadık. Yani sormak istediğiniz bireysel sorular varsa eğer, benim aklıma gelmeyen şeyler de olabilir yani, niye olmasın. Belirtebilirsiniz bunları, ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. İşte arabanın busu var, şusu var, ne bileyim, bana sorarsınız ses sistemi tatmin, evet ses sistemi tatmin ediyor. 6 adet hoparlör mevcut bu arabada. 6 adet airbag mevcut bu araba. Yani Easy ve Urban'da bunlar yok. Bunu söyleyeyim sizlere. Yani Easy, Fiat Egea Easy, Fiat Egea Urban, 6 adet hoparlör ve 6 adet airbag yok arkadaşlar. Ondaki hoparlör ve airbag sayısı düşük. Easy'de 2, Urban'da 4 tane. Bunu söylemeden geçmeyelim. Hani bilginiz ışığında olsun. Bunları satın alırken bu arabaları buna dikkat edin. Çünkü Launch'la Easy ve Urban arasında çok büyük uçurumlar yok. Easy ile Launch arasında takribi olarak bir 100-120 bin lira fiyat farkı vardır. Urban'la daha yakın bir 60 bin lira. Hani Urban'dansa bu Launch tercih etmeniz daha makul. Niye? Çelik jant var, işte double ekran var, hayalet ekran var. Urban'da siz bunları hep opsiyon olarak satın alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da aklınıza bir ucundan geçirin yani. Çok büyük bir fiyat farkı olmadığını söyleyebilirim. Onun haricinde bu arabanın yakıt performansı nasıl, buna değineyim. Arkadaşlar yakıt performansı takribi olarak bu araba rodajdan çıkmadı. Rodajda yani motor açılmadı. Açılmadığı için de bu arabanın şehir içi yakıtı 10 litre. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Yani ben düşük bir veri söylersem yalan söylemiş olurum. Şehir içi yakıtı 10 hep yapıyor.
Zorlanmada daha fazla yaptırır. Veyahut böyle bir duracaksın şey konvoyda falan bir şeyde daha fazla yaptırır.
Yapmaması için ne yapmamız lazım abi bunu?
Yapmaması için bak şu debriyajı kaldırdın ya.
Evet.
Bak. Vitesi tam değiştireceksin. Debriyajı kaldırdıktan sonra gaza yüklen. Kaldırdıktan sonra. O zaman yaptıramazsın.
Abi debriyajı kaldıracağım, basacağım gazı.
Kaldırdıktan sonra. Aynen bak. Bak şu anda taktık, tamam mı?
Evet.
Debriyajı kaldırdım ben. Tamam mı?
Evet abi.
Önce debriyaja bastım. Gaza basmadan önce debriyaja bastım. Gazı tamamen bırakıyorum. Şimdi duyamıyorsun bak. Normal kullanayım şimdi bir de. O zaman duyarsın.
Motora bir sorun olmaz diyorsun abi.
Hayır hayır, kesinlikle değil. Bu bir akısların akısların çarpılma sesi.
Abi öyle bir ses geliyor ki diyorum herhalde vidalar mı gevşedi, ne yaptı?
Yani şanzıman dişlilerinin. Motorla alakası yok.
Bir sıkıntı olmaz yani.
Kesinlikle olmaz.
Bu şikayetle gelen oldu mu abi böyle?
Çok oldu. Haddinden fazla. Arabalar 1.4'ler ilk çıktığında çok aşırı gelen oldu.
İnsanlar da demiştir. Ben de dedim abi sıfır araba aldım, nasıl oldu?
Yani şimdi tabii canım, şimdi haliyle mutlaka
İnsan bir şey yapıyor abi.
sıfır araç aldım niye bu ses geliyor gibicesine.
Şu an gelmedi abi. Devrini aldırıyorsun araba.
Ya motor küçük zaten. Kasa büyük. Zorlanma anında debriyaja da tam yük kavrama anında sen debriyaja basıveriyorsun. Bu sefer şakır şakır aks dişleri sıkıyor.
Evet.
Daha fazla ses yaptırıyor.
Vallahi abi içime su serptin ya.
Hiç korkma. Ya patlasın.
Ben kıl bir insanımdır abi, araba
Ya patlasın anasını satayım. Şanzıman patlasın. Ne korkuyorsun ki?
garantisi var.
Garantin var, ne korkuyorsun? Komple şanzıman takılı. Yani onun için hiç şey yapma. Arabayı acıma o ilk şeyinde de garanti bitesiye kadar. Bas istediğin gibi yüklen. Yani bak sağır kalmış araba. Basmamışsın hiç.
Basmadım ki abi.
Bak gitmiyor araba çünkü bak. Bu arabaya bas biraz. Bu arabalar motor küçük olduğu için kasa ağır. Gitmiyor araba bak.
Bastırayım mı arabayı?
Tabii canım biraz açtır. Ya 3000-3500 devre buldusun ilk araba.
Ben genellikle hep 2 2 2000 devir abi.
Olur mu ya? Sen oradaki shift yazısına aldanma. Oradaki shift yazısına aldanırsa motor sağır olur. Çok sağır olur ha. Bak şuraya bak, gitmiyor araba. Bak son gaz. Bir açtır ayaklarını, bir şey yapsın bir. Katalizörün içini bir temizlesin. Düşük şeylerde, düşük viteste yüklen biraz. Tamam mı? Hız yapması önemli değil.
Ne kadar bu şekilde kullanayım abi?
Yaklaşık bir Çeşme'ye git gel böyle bir şeyden.
Bastıra bastıra.
Açman lazım. Motor çok acayip sağır kalmış. Hemen sen daha kalkar kalkmaz hemen kalkmışsın ikiye takmışsın böyle. Arka arkaya vites değiştirmişsin. Bir tane içeride var bak. 1.4 var. 4000 kusurlarda herhalde o da. Onda da cartlama vardı viteste. Ona bir bindim. Şimdi bir ona bin, bir de senin arabaya bin. Sen dersin o araba sanki 1.6. İkisi de aynı bir valla.
Allah Allah.
Aradaki farkı göreceksin ya.
Çeşmeye git gel diyorsun yani abi.
Yani biraz bağırttır. 4, 3, 4 yani 3500 4000 devir her seferinde bir ilk kalkış bir hızlansın. Yüksek devirde vites değiştir.
Anladım abi.
Sen böyle hiç basmamışsın.
Evet basmadım abi. Ne yalan söyleyeyim.
Yani şimdi ya o az yakacak değil.
Ben de o shift yazısına aldanıyorum abi. Bir de diyorlar vites aralığı kısa.
Evet. Az yakacak diye o şekilde şey yapma. Böyle olursa daha böyle daha da fazla yak.
Az yakacak değil abi, 15 litre yaksa.
Böyle daha fazla yakıyor. Önce bir araba kendini toparlasın. Yükünü alsın yani bir hızlansın, koşmaya başlasın. Ondan sonra vitesi değiştir arkadan.
Birinci vites aralığını 3500-4000 devirde.
Birinci yani 3000, 3000, 3500'den aşağı değiştirme kesinlikle. Bak buralara kadar geleceksin her seferinde. Gördün mü? Bundan aşağı düşürme.
Anladım abi.